Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, El-Babu Sani fil Ma'mul ikinci kısım ma'mul konusuydu. Amil konusunu okuduk. Şimdi ma'mul konusuna geçtik. Ma'mul dedik iki kısma ayrılır. Bir direkt ma'mul olan var, bir de dolaylı ma'mul olanlar vardır. Şimdi direkt ma'mullarımız birinci kısım merfu olanlardan söz ettik. Merfu olanlar 9 kısma ayrılıyordu. Bunları gördük. Şimdi mansup ma'mulları göreceğiz. Evet, mansup ma'mulları yani direkt mansup olan ma'mulları burada bu derste göreceğiz Rabbim izin verirse. Ve emel mansubu fe selâsete aşara. Mansup ma'mullerimiz 13 tanedir. Evet. Fe selâsete aşara diyoruz çünkü selasetu demiyoruz. Bunlar mebnidir. Bunları göreceğiz ileriki süreçte İnşallahu Teala. Mansup mamullarımız 13 tanedir. El evvelu el mef'ulul mutlaku. Birincisi yani mansup mamullerimizin birincisi mutlak, mef'ul mutlaktır. Nahu ne gibi? Tubtu tevbeten nasuhe. Evet. Şimdi mef'ul mutlak demek mukayyet olmayan. Yani mef'ulu fihi, mef'ulu ma'ahu, mef'ulu lehu olmayan mef'ule denilir. Şimdi burada örnek üzerinden görürsek daha iyi olur. Mesela tubtu tevbeten nasuhen. Tubtu tövbe ettim. Tevbeten nasuhe. Samimi bir şekilde tövbe ettim. Tam manasıyla tövbe ettim. Hani Tahrim suresinde geçiyor. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuhe. Asa rabbukum en yukeffire ankum seyyiatikum. Evet, ayetin devamı var. Ey iman edenler, samimi bir şekilde tövbe edin. Samimi bir şekilde tövbe ettiğiniz zaman Yüce Allah günahlarınızı bağışlar ve sizi cennetine dahil eder buyuruyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de biliyorsunuz اَتَّئِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ buyurmaktadır. Samimi bir şekilde günahlarından tövbe eden o günahı işlememiş gibi olur. Şimdi tubtu fiildir, tub fiildir, tu failidir, tevbeten mef'uldür. Nasıl bir mef'ul arkadaşlar? Mef'ul mutlaktır. Nasuhan ise şu tevbetinin sıfatıdır. Şimdi bu tevbeten mansup olmuş. Onu nasbeden nedir? Bu tubtudur. Tubtunu onu nasbetmiş. Evet. Şimdi tövbe ettim. Nasıl bir tövbe? Evet, samimi bir tövbeyle tövbe ettim. Şimdi mef'ul mutlak zikredilmesinin üç nedeni var. Bir, o cümlede bulunan fiili teyit etmek için, pekiştirmek için ya cümlede bulunan fiilin nev'ini yani çeşidini beyan etmek için veyahut sayısını belirtmek için. Bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Bunu bilmenizde fayda var. Mef'ulu mutlak ya cümlede bulunan fiili teyit etmek için yani pekiştirmek için zikredilir Ya cümlede bulunan o fiilin çeşidini veyahut sayısını belirtmek için zikredilmektedir. Evet, tevbeten burada mensup olmuş ve direkt mensup olan mamullerimizden bir tanesidir. Ve seni mensup mamullerimizin ikincisi el mef'ulu bihi. Mef'ulu bihidir. Mef'ulu bihi neydi arkadaşlar? Failin eyleminden etkilenen mef'ule ne denilir? Mef'ulu bihi denilir. Bunu görmüştük. Nahu ne gibi? A'budullâhe teâle. A'budu ibadet ediyorum. Yani ben ibadet ediyorum. Kime? Allah'e Teâle. Yüce Allah'a ibadet ediyorum. Evet. A'budu fiildir. Faili içindedir. Allah'a nedir? Mef'uldür. Mef'ulu bihi. Yani mef'ul bihi. Evet. O eylemi failin eyleminden bir şekilde etkilenen anlamındadır. Ve salisu, evet burada da Allah'a mef'uldür. Nasıl bir mef'ul? Mef'ulu bihidir arkadaşlar. Mansup olmuştur. Ve salisu mansup ma'mullerimizin üçüncüsü nedir? El mef'ulu fihi. Mef'ulu fihidir. Mef'ulu fihi nedir arkadaşlar? Bir eylemin, bir işin hangi zamanda ve hangi mekanda yapıldığını ifade eden mef'ule denilir. Bir eylemin, bir işin, bir davranışın hangi zamanda veyahut hangi mekanda yapıldığını ifade eden mamule yani mef'ule, mef'ulu fihi denilir. Nahune gibi sum şahra ramadane. Sum oruç tut. Şahra ramadane. Ramazan ayında oruç tut. Bakın sum fiildir. İçinde daha doğrusu emirdir. İçinde faili müstetirdir. Şahra nedir? Mef'uldür. Nasıl bir mef'ul? Mef'ulu fihidir. Peki bu şehra mansup olmuş. Nasıl mansup olmuş? Çünkü burada bir fi harfi vardı. O cer harfi olan fi ne yapılmış? Burada hasfedilmiş ve bu şehra mensup olmuş. Yani sum fi şehri ramadani anlamındaydı. Fi ne yapılıyor? Bazen hasfedilir. Yani ismi zamanlarda, ismi mekanlarda harfi cer olan fi edatı hasfedilir. Bazen de zikredilir. Burada ne yapılmıştır? Hasfedilmiştir. Evet. Sum şahra ramadane. Burada zamana örnek verilmiş mesela. Biliyorsunuz oruç ne zaman tutulur? Ramazan ayında tutulur. İsmi mekana da örnek verebiliriz mesela. Ene emamel mescidi ya da ebuke, ahuke ya baban, ahuke emamel deri evin önündedir mesela. Bu evin önünde dediğimiz zaman ne oluyor? İsmi mekan olur. Evet.
Bakın burada bir eylemin ne zaman gerçekleştiğini ifade ediyor. Bu örnekte olduğu gibi. Yani mesela oruç eylemi, oruç ibadeti ne zaman meydana geliyor? Ramazan ayında meydana geliyor. Mesela ismi mekanı örnek az önce zikrettiğimiz gibi mesela başka bir örnek zikredelim. Ustazi emamel mescidi. Hocam mescidin önündedir mesela. Burada emem dediğimiz zaman o emem nedir? İsmi mekandır. Bir örnekle getirmiş, ismi zamanla getirmiş, sorun değildir. Ve rabi'u mansup ma'mullerimizin dördüncüsü el mef'ulu lehu, mef'ulu lehudur. Buna da mef'ulu li ecrihi de denilir. Mef'ulu lehu, yani mef'ulu lehu nedir arkadaşlar? Bir eylemin niçin ve hangi amaçla yapıldığını ifade eden mef'ule, mef'ulu lehu denilir. Tekrarlıyorum. Bir eylemin, bir davranışın niçin ve hangi amaca matuf yapıldığını ifade eden mef'ule, mef'ulu lehu denilir. Mesela ne gibi? İ'mel taleben limardatillahi teala. İ'mel çalış. Neden? Bak taleben limardatillahi teala. Allah'ın rızasını talep etmek için çalış. Bakın bu taleben mef'ulu lehudur. Mef'ulu lehudur. Mansup olmuş. Peki bu mef'ulu lehu bakın neyi ifade ediyor? Bir eylemin niçin gerçekleştiğini ifade ediyor. Nedenini açıklıyor. Çalış bundan dolayı talep etmek için. Çalış talep etmek için. Neyi? Allah'ın rızasını talep etmek için. Evet. Bu taleben burada nedir? Mef'ulu lehudur. Vel hamisu ma'mul mansuplarımızın beşincisi el mef'ulu ma'ahu. Mef'ulu mehu. Mef'ulu ma'ahu demek arkadaşlar fail ve mef'ulun beraber olduklarını ifade etmektedir. Yani bir eylemde bir eylemi hem failin hem mef'ulün gerçekleştiğini ifade etmektedir. Mesela ne gibi örnek üzerinden görelim. Yefnel malu ve tebqa ve ameleke. Yefnel malu, mal fani olur. Yani yok olur, gider, tükenir, gider. Ve tebqa kalır ve ameleke yani ma'a amelike. Amelinle baş başa kalırsın. Malın gider, amelinle baş başa kalırsın. Bakın bu ameleke nedir? Mef'ulu ma'ahu. Yani bir eylem bakın mef'uldür. Buna mef'ulu ma'hu denilir. Bu eylem yani bu mef'ul aynı zamanda faille beraber bir eylemi ifade ediyor. Ve tabka kalırsın kim? Sen başka kiminle? Amelinle kalırsın. Bakın sen ve amelinle baş başa kalırsın.
Bu mef'ulu ma'hu burada ne yapılmış? Nasbedilmiş. Başındaki vava da ne denilir? Ma'iyyet vavı. Ne demek? Yani beraberliği ifade eden vav. Buradaki vav atıf vavı değil. Buradaki vav ma'iyyet dediğimiz yani beraberlik anlamını ifade eden vav'dur. Evet. Kısacası mef'ulu ma'hu bir eylemin hem fail ve mef'ul tarafından beraber gerçekleştiğini ifade eden mef'uldür. Ve sadisu mansup mamullerimizin altıncısı el-halu, haldır. Hal nedir arkadaşlar? Kısacası hal, fail veyahut mef'ulun durumunu belirten isme hal denilir. Fail ve de mef'ulun durumunu belirten isim ve da isim dışındakine ne denilir? Hal denilir. Çünkü bazen hal isim dışında da olabilir. Nahu ne gibi? A'budullahe Teala haifen raciyen. A'budullahe Teala. Allah'a ibadet ediyorum. Kim? Ben. Ne şekilde? Haifen. Azabından korktuğum halde. Başka? Raciyen. Onun rahmetini umut ve ümit ettiğim halde. Bakın bu haifen burada failin durumunu ifade ediyor bize. A'budu, ben ibadet ediyorum. Ne şekilde? Hangi durumda? Haifen raciyen. Korktuğum halde ve Allah'tan umudumu kesmediğim halde. Evet. Tabii ki ya failin ve da mef'ulun durumunu belirten isme veyahut da cümleye ne denilir? Hal denilir. Vessâbi'u mansup ma'mullerimizin yedincisi et-temyiz, temiz. Temiz arkadaşlar kapalılığı gideren. Bir cümlede veyahut da müfred bir isimde bir kapalılık var. Bu temiz ne yapıyor? O kapalılığı gideriyor. Mesela tabel alimu, alim hoş oldu. Yani alim hoş oldu denildiği zaman burada bir kapalılık vardı. Bu cümlenin nispetinde, yani nispet dediğimiz o tabe ne yapılmıştır? Alime nispet edilmiştir. İşte o nispette ne vardır? Bir kapalılık vardır. Yani alim hoş oldu. Alimin neyi hoş oldu? İbadeten dediğimiz zaman o kapalılık gidiyor. Bu kapalılığı ne yapıyoruz? Bu kelimeyle gideriyoruz. Alim hoş oldu, ibadeten, ibadet bakımından hoş oldu. Yani alimin ibadeti hoş oldu. Bakın burada nispet genellikle, nispet zaten cümlede oluyor. Yani kapalılık ya cümlede olur. Dediğim gibi cümlede nasıl olur? Yani o cümlede bulunan nispette olur.
Ne yapıyoruz? Mesela örnek veriyorum. Burada tabeyi ne yapmışız? Alime nispet etmişiz. İşte burada bu nispette ya bir kapalılık meydana gelir veyahut da müfret kelimelerde bazen bir kapalılık meydana gelmektedir. Mesela ritlun diyorsunuz ki ritlun bir kova. Ne? Bir kova ne? Zeyten dediğimiz zaman bir kova diyelim ki zeytinyağı. O zeyten dediğimiz zaman zeytinyağı. Bu kapalılık gidiyor. Ya da ritlun aselen. Ritlun bir kova, aselen dediğimizde temiz olur. O müfrette bulunan kapalılığı gideriyoruz. Yani mesela çünkü kova dediğimiz zaman o kovanın içinde ne vardır? Burada bir kapalılık vardır, bir muamma vardır. Zeyten ve aselen dediğimiz zaman o kapalılık giderilmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bazen teknolojinin de azizliğine maruz kalıyoruz. Mesela yukarıda şöyle bir bakalım, bazen sürçülisan da oluyor. Mesela bakın geçenlerde şöyle demiştik. El ismul mubhemu temmu. Bu arada aklıma gelmişken bunu da ifade edeyim. El ismu el mubhem. Mübhem isim yani kapalı isim. Et-temu tam kapalılık şeklinde ifade etmiştik. Bu ettemu mübhem kelimesinin sıfatı değil. Aslında ismin sıfatıdır. Bir sürçülisan olmuştu o gün. El ismul mübhemu o isim ki tamdır. Yani tam, bu tam ismin sıfatıdır. Yani mübhem olan isim bir de tam mübhem olan isim ne demek? Geçenlerde ifade etmiştik. Yani sonunda ya bir tenvin veyahut da bir nun olur. Böyle bir ismin izafe edilmesi mümkün olmuyor. İşte böyle bir isme ne denilir? Mübhem denilir. İşte o isim de tam bir isimdir. Dolayısıyla bu ettemu sadece biz ettemuyu el mubhem yani tam kapalı diye ifade etmiştik. Halbuki tam kapalı değildir. Yani bu el ismu tem. Bu isim, bu ettemu bu ismin sıfatıdır. Bu mübhemin sıfatı değildir. Küçük bir nüans var. Onu da ifade edelim istedim. Şimdi aklıma geldi. Onu belirtelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve seminu mansup evet, mansup mamullerimizin sekizincisi nedir? El müstesne, müstesnadır. Nahune gibi yedhulul cennete en-nasu illel kafira. Yedhulul cennete en-nasu. İnsanlar cennete dahil olur, girer. Hepsi mi? Hayır. İllel kafira. Kafir müstesna. Bakın nas içine de ne yapıyor? Bu kafir dahil oluyor. Yani insanlar cennete girer dediğimiz zaman içine de kafirler de giriyor. Ne yapıyoruz? İlleyle ne yapıyoruz? Bunları istisna ediyoruz. Kafir müstesna diyoruz. İşte bakın bu kafira ne olmuştur? Müstesna olmuştur ve mansup olmuştur. Mansup mamullerden biri de bu müstesnadır. Ve tesi'u mansup mamullerimizin dokuzuncusu haberu babi kâne. Kâne babının haberi. Biliyorsunuz kânenin ismi marfu', haberi ise mansup olur. Nahu ne gibi? Nahu kânel melâiketu ibadallahi teâlâ. Kânel melâiketu melekler oldu. İbadallahi teâlâ Allah'ın kulları oldu. Bu el melâiketu kânenin ismidir. İbadallahi nedir arkadaşlar? Haberidir. İşte bu kânenin haberi mansup olmuş. Mansup ma'mullerdendir. Vel aşiru mansup ma'mullerimizin 10.sü ismu babi inne. İnne babının yani inne ve ona benzerlerin ismidir. İnne kânenin tam tersi amel yapmakta. Ne yapıyor inne ve ona benzerler? İsmi nasb, haberi ise raf eder. Nahu ne gibi? İnne suale hakkun. İnne suale hakkun. Muhakkak ki sual yani öldükten sonra sorguya çekilmek, sorgu melekleri tarafından efendime diyeyim kişinin hesaba çekilmesi nedir? Hakkun haktır. Güzel örnekler. Bakın suale nedir? İnnenin ismidir. Hakkun ise haberidir. İnnenin ismi olan suale ne olmuştur? Burada mensup olmuştur. Vel hadi aşara. Mansup mamullerimizin 11.si ismu le li nefil cinsi. Cinsi nefyeden la'nın ismidir. Evet, la ne yapıyor? İsmi nasb, haberi ise raf ediyor. Evet, li nefil cins yani cinsi nefyeden yani olumsuzlaştıran. Nahu ne gibi? Örnek verelim. La ta'ate muhtabin makbuletun. La ta'ate muhtabin. Gıybet edenin taatı değildir. Ne değildir? Makbuletun, makbul değildir. Yani gıybet edenin taati, ibadeti makbul değildir. Tabii ki tövbe ettiği zaman illaki o kabul eder Yüce Allah Celle Celaluhu. Zaten bunlar anlaşılıyor. Şimdi taate la'nın ismidir. Makbuletun haberidir. Burada la, linefil cins olan la ne yapmıştır? Şu taateni nasb etmiştir. Dolayısıyla bu la'nın ismi de mansup ma'mullerdendir. Ve sani aşara mansup ma'mullerimizin 12.si haberu ma ve la. Ma ve la'nın haberi o ma ve la ki el müşebbeheteyni bileyse. Leyse'ye benzetilen ma ve la'nın haberleri. Nahu ne gibi?
Mel biliyorsunuz ma ve le, leyse benzeyen ma ve le ne yapıyorlar? İsmi nasb, pardon ismi raf ediyorlar, haberi ise nasb ediyorlar. Nahu ne gibi? Mel gîbetu halalen ve la nemimetun caizeten. Başta da ifade etmiştik. Hakikaten bu Avâmil-i Birgivi'nin örnekleri güzel, çok güzel, müthiş derecede güzel. Bunları ezberleyip hem bunlarla amel etmemiz, daha doğrusu bunları hatırlamamız bizim için çok önemli. Çünkü Yüce Allah malum ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin buyuruyor. Hatırlat çünkü hatırlatmak insana fayda verir. Nahvi ilminde bu gibi güzel örneklerin verilmesi insana hakikaten hem bir yandan nahvin öğrenmesine, diğer yandan da bu gibi güzel örneklerin, güzel öğütlerin insan tarafından tekrar hatırlanmasına vesile olmaktadır. Evet, leyse benzeyen mevale ne gibi? Bunlar da ismi raf, haberi raf ediyorlar, haberi nasb ediyorlar. Nahu ne gibi? Mel gîbetu halalen ve la nemimetun caizeten. Mel gîbetu gıybet değildir. Ne değildir? Halalen. Halal değildir. Başka? Ve la nemimetun caizeten. Nemime de caiz değildir. Nemime söz getirip götürmek, kovuculuk denilmektedir. Evet, bunlar caiz değildir. Çünkü baktığımız zaman Hucurat suresinde ve la tecessesu, yani birbirinizin gizli mahremiyetlerini araştırmayın. Bir de ve la yagtab ba'dukum ba'da. Evet, birbirinizin gıybetini yapmayın buyuruyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Çünkü toplumun birliğini, beraberliğini bozan büyük büyük darbe indiren davranışların başında gıybettir, nemimedir. İnsanların gizli kalması gereken hal ve davranışlarının araştırılmasıdır. Evet. Şimdi bakın mel gıybetu gıybet nedir? Ma'nın ismidir. Halalen ise onun haberidir. İşte haberi ne olmuş? Nasb olmuş. Ve la nemimetun caizeten. Nemimetun la'nın ismidir. Çünkü leyse anlamındadır. Yani leyse nemimetun caizeten. Nemimetun la'nın ismidir. Caizeten ise haberidir. Bakın burada da caizeten mansup olmuş. Ve salise aşara. Evet. Mansup mamullerimizin 13.sü el fi'lul mudari'u lezî dehalehu ihden nevasibi. El fi'lul mudari', fi'l muzari. Hangi fi'l muzari? Ellezî dehalehu ihden nevasibi. Mansup amillerden biri başına gelen muzari fiilidir. Fi'l muzari'nin başına navasib dediğimiz yani nasbeden edatlardan biri bulunduğu zaman o fi'l muzari'imiz mansup olmaktadır. Nahvu ne gibi?
Bakın el fi'lu mudari ellezî o fi'lu mudari dehalehu başına gelen ihden nevasibi nasb amillerden biri başına gelen fi'l muzari. Nahu ne gibi? Uhibbu en yughfara zunubi. Uhibbu seviyorum, hoşnut oluyorum. Neyden? En yughfara zunubi. Günahlarımın bağışlanmasından ne oluyorum? Hoşnut oluyorum. Yani seviyorum, hoşnut oluyorum. Bakın yughfaru idi, en edatı geldi. Yani nasb edatı ne oldu? Muzari fiilinin başına geldi ve ne yaptı? Onu nasb etti. Yughfaruydu, yughfara şeklinde çevirdi. Dolayısıyla muzari'in başına nasb edatlarından biri geldiği zaman muzari' ne olur? Mansup olur. Bu da ma'mul mansuplardan olur arkadaşlar. Şimdi mansup ma'mulleri bitirdik. Şimdi mecrurları da okuyalım. Zaten bunlar iki tanedir. Evet. Ve emmel şimdi yani marfu'ları okuduk. Marfu' ma'mulleri okuduk. Mansupları okuduk. Bir de ve emmel mecrur. Mecrurlara geldik. Bunlar da fe ithnani iki tanedir. Bir harfi celle mecrur olan var. Bir de izafeyle mecrur olan isimler vardır. Onlardan söz edecek. El mecruru bi harfil cerri, harfi celle mecrur olan var. Nahune gibi. İ'mel bi ihlasin. İ'mel amel et bi ihlasin. İhlasla amel et. Yani ameline riya karıştırma. Amelin Allah rızası için olsun. Zaten amel Allah rızası için olmadığı zaman riya olur. Allah korusun en büyük günahların başında gelir. En büyük günahların başında yani gelir. Daha doğrusu büyük günahlardan biri desek. Çünkü riya biliyorsunuz küçük şirk diye nitelendirilmektedir. Kıyamet günü malum Efendimiz buyuruyor. Bazı işte bir takım zenginler, şehitler, ondan sonra alimler cehenneme girecek. Hadis uzun. Bunun nedeni amellerine riya kattıklarından dolayı kendilerine ifade edilecek. Onun için ihlas çok önemli. Rabbim cümlemizi ihlastan ayırmasın. Şimdi ihlasın bakın bu ba harfi cer ne yapmış? Bu ihlas kelimesini cer etmiş. Ve sani mecrurların ikinci kısmı nedir? El mecruru bil idafeti. İzafe ile mecrur olan. Hani evet. Nahune gibi zembul abdi yusevvidu kalbehu. Evet. İdafe dediğimiz evet isim tamlaması. İsim tamlaması. İzafe odur. İsim tamlaması şeklinde mecrur olandır ikinci kısım. Nahune gibi zembul abdi yusevvidu kalbehu. Zembul abdi kulun günahı yusevvidu karartıyor. Kalbehu kalbini. Kimin kalbini? Kulun kalbini ne yapıyor? Karartıyor.
Hadistir zaten. İnsan günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta konulur. O günaha devam ettiği süreç takdirde Allah korusun o siyah nokta büyür ve bütün kalbini kaplar. Tövbe ettiği zaman silinir. Belki ona atıf vardır. Bakın burada zembul abdi. Zemb ne yapılmış? İzafe edilmiş. Neye? Abd kelimesine idafe edilmiş ve bu mudaftır. Al abdi ise muzaf ileyhtir. Tamlanan, tamlayandır. Bakın tamlanan zembudur. El abdi tamlayan. Bu zembu abdiyi ne yapmış? Cer etmiştir. Evet. Bu şekilde cer meydana gelmektedir. Emmel mezzumu. Mezzumlara geldik. Evet arkadaşlar. Bugün mansup mamullerimizi gördük. Bunlar 13 taneydi. Ve bunun akabinde mecrurları gördük. Mecrurlar da iki şekilde meydana geldiğini ifade ettik. Biri harfi cerle, diğeri ise izafe ile. Bir sonraki dersimiz meczumlardır. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah izin verirse. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.